Merhaba. Ne lüzumsuz bir laftır şu gördüğüm lüzum üzerine. Gençlik yıllarımdan bu yana alerji duyduğum bir giriştir bu. Aslında diyecek lafı olmayanın anlayın işte demesinin bir tezahürüdür. Lafı yok, toparlayacak halde yok. Serap Yazıcı A K P'ye geçerken böyle bir tweet attı. Gördüğüm lüzum üzerine Gelecek Partisi'nden istifa ediyorum. Yalnızca on sekiz saat sonra iktidar partisine katılmak üzere A K P kongre salonunda hazır ve nazırdı. Belli ki her şey çok hızlı olmuştu. Ayın yirmi ikisinde tek tweetle partisinden istifa etmeden beş gün önce on yedi Şubat'ta C H P Genel Başkanı partisine ziyarete geldiğinde çekilen karelerde hemen Genel Başkanı'nın solunda oturuyordu halbuki. Belli ki aynı günlerde C H P'ye katılmak istemiş, Özgür Özel de nezaketen reddetmişti. Zaten açıkladı bunu. Bulunduğu partide yararlı olmadığını düşünen birinin arayışta olması diyelim ki normal. Gel gelelim birkaç gün içinde muhalefetten iktidara savrulması ancak tek kelimeyle açıklanabilir. Satış. Serap Yazıcı'nın gördüğüm lüzum üzerine tweetine en esaslı tepki Barbaros Şansal'dan geldi. O lüzum kaç haneli? Profesör Doktor Serap Yazıcı'nın önceki duruşunu hatırlatacak hal yok. Merhum Ergun Özbudun hocanın eşi. Ergun Hoca vefat edene kadar istikametinden taviz vermedi. Kendini çok iyi yetiştirmiş, Harvard doktorası olan, yalnızca anayasa hukukçusu değil, demokrasi teorisi üzerine saygın bir bilim insanıydı. Evet, iki bin yedi yılında A K P hükümeti tarafından talep edilen anayasa taslağını hazırlayan komisyonda yer aldı. Bu süreçte de tarafsız ve bilimsel yaklaşımıyla dikkat çekti. Zaten çalışması siyasal nedenlerle uygulanmadı. O taslak halen korunuyor. Eminim ilerideki çalışmalarda mühim başlangıç noktası olacak. Ergun Hoca bilimsel objektifliği ve prensiplerinden asla taviz vermedi. Haliyle Serap Yazıcı'nın A K P'ye geçeceği dedikoduları çıkınca, anayasa hukuku alanında duayen hocam ve aynı zamanda eşim Ergun Özbudun hocamızın kemiklerini sızlatacak hiçbir adım atmam. Ayrıca parlamenter sistem benim için kırmızı çizgi sözleri boşuna değildi. Ne çare? Serap Hoca bu sözlerin üzerinden çok geçmeden kendini sıfırlama pahasına tüm hayatını ve kariyerini elinin tersiyle çöpe atmaktan çekinmeyecekti. Entelektüel dürüstlüğüyle tanınan eşinin kemiklerini sızlattı. Evet. Dönelim önceki anayasa çalışmalarına. Serap Yazıcı'nın eşi Ergun Hoca ile birlikte A K P'nin anayasa taslağı hazırlama komisyonunda olmaları durumu hafifletmiyor. Katılmıyorum bu yaklaşıma. Yani A K P'ye anayasa hazırlayanın sonu bu partide soluğu almaktır tezine katılmıyorum.
O konjonktürle bugünkü arasında hiçbir alaka yok. Bakın, bir dönem bir partinin politikalarına destek vermek sizi sorumlu yapmaz. Proje hazırlarsınız, sonra yolları ayırırsınız, oy verirsiniz, oyunuzu çekersiniz, vekil olursunuz, istifa edersiniz, tekrar aday olmazsınız. İnsanlar kendi mahallesine gösterdiği azami toleransı karşı mahalleden esirgiyor Türkiye'de. Takılmayın buna. Cemal Enginyurt'un C H P'ye katıldığı, Tanju Özcan ve Lütfi Savaş'ın son seçimlerde tekrar aday gösterildiği, mahallenin belli başlı kalemlerinin Ekol T V, T V yüz gibi mafya bağlantılı kanallarda sözüm ona ülkeyi kurtardığı bir lağıma mesafeli durmakta yarar var. Değilse üstünüz başınız batar. Serap Yazıcı özelinde iki bin yirmi dört sonuna kadar duruşundan taviz vermemiş ya da öyle görünmüş, kim bilir. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi olarak sunulan ve uygulanan düzene öteden beri direnmiş, parlamenter sistemi ısrarla savunmuş, hatta birkaç ay öncesine kadar etki ajanlığı yasasına karşı çıkmış bir isim. Paylaşımları, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurul konuşmaları hala orada duruyor. Geriye doğru baktığımızda K H K'larla biçimlenen rejime dair söylem ve eylemlerine girmiyorum bile. Hafızalarımız çok taze. Ama yılbaşından itibaren bu çerçevedeki paylaşım ve görüşleri birden kesilmiş ve pazar günkü A K P kongresinde cisimleşen hale evrilmiş bir portre var karşımızda. Dedim ya, sol siyasetin sağ siyaseti yermesine anlam vermem, ilgilenmem. Metin Feyzioğlu, Hulki Cevizoğlu, Mehmet Ali Çelebi gibi pek çok örnek var yüzleşmeleri gereken. Sol cenahta da geçmişte savunduklarını bugün görmezden gelenler, hatta tam tersini söyleyenler az değil. Şu anki manzarayı sadece sağın tutarsızlığıyla açıklamak, resmin yarısını karanlıkta bırakmak olur. Tek kelimeyle ilkesizlik sınır tanımıyor, ideoloji fark etmiyor. Sağlı sollu hepsinde aynı ikiyüzlülük var. Unutmayın, tutarsızlık ideolojiden değil, şahsiyetten beslenir. O yüzden sağa laf çakarken sola dokunmayanın samimiyeti de tartışmaya açıktır. Cem Karaca nur içinde yatsın, iki gözüm bu işin yok sağa solu. Özgürlük diye meydan okurlar, sonra kendi sesini eleştirenleri susturmak için sansüre alkış tutarlar. İfade hürriyeti hala dillerindedir ama işlerine gelmeyen sesleri boğmakta sakınca görmezler. Adalet diye bağırıp düşmanlarının icabına bakan yargı kararlarını görmezden gelirler. Militarizme karşıyız diye yürüyüp sonra aynı askeri vesayete selam dururlar. Küresel sermayeye düşmanlık ederken aynı sermayenin medya kanallarında ahkam keserler. İki yüzlülükte sağ sol fark etmez. İdeolojiler değişir, omurgasızlık baki kalır.
Emekçinin hakkı diyerek gözyaşı döker, kendi çalıştırdıklarına asgari ücreti bile çok görürler. İşçiyi sömürmek patronun adı değişince devrimci dayanışma olur. Yargıyı kutsar, aynı hukuk kendi adamlarını yargıladığında siyasi komplo diye bağırırlar. Halkın tercihi kendi lehlerine olmayınca cahil halk deyip burun kıvırırlar. Düşmanları müttefikleriyle değişir, ideolojileriyle değil. Sağda da solda da devrimci ya da muhafazakar maskesinin ardında aynı riyakarlık var. Laf büyük, duruş küçük. O yüzden sağa laf çakarken sola dokunamayanın samimiyeti de tartışmaya açıktır. Hangi sloganı attıklarına değil, hangi durumda sustuklarına bakmak lazım. Serap Yazıcı'nın içine düştüğü hal için üzülmedim, şaşırdım. Sonra şaşırdığıma şaşırdım. Beni bir kere daha durduğum yerde biledi adeta. Selam olsun sarsılmadan duranlara.